Değerli izleyiciler, bugün size bana ayrılan vakitte transdermal östrojen replasmanı tedavisinin güncel literatürünü toparlayacağım. Faydalandığım kaynaklar bunlar arkadaşlar. Kadınlar biliyorsunuz normal şartlar altında kırk beş elli beş yaş arasında menopoza girerler ve bu menopozal geçiş döneminde bazı kadınlarda sıcak basması, terleme, vajinal kuruluk, libido kaybı, irritabilite, uyku bozukluğu ve kas eklem ağrısı semptomları gibi semptomlar görülebilir. Bu semptomlar için en etkin tedavi östrojen replasmanıdır. Östrojen replasmanının bir faydası da östrojen eksikliğinin uzun dönemdeki, e, oluşturacağı sıkıntılardan, osteoporoz gibi problemlerden de hastayı korur. Peki herkese östrojen tedavisi verelim mi? Hayır. Sistemik östrojen tedavisinin kontraindike olduğu hasta grupları da var. Eğer bir kişide meme kanseri varsa veya meme kanseri şüphesi varsa, aktif bir akciğer, karaciğer hastalığı varsa, karaciğer tümörü varsa, koroner arter hastalığı, inme öyküsü varsa, venöz tromboembolik hadise öyküsü veya bununla ilgili risk faktörleri varsa, endometriyal hiperplazi veya kanser öyküsü varsa ya da nedeni bilinmeyen vajinal kanaması varsa östrojen kontraindikedir. Peki östrojen tedavisi vermemiz için hasta uygunsa nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hastanın eğer uterusu varsa muhakkak endometriyal hiperplazi ve kanserden korumak için östrojen replasmanı yaptığımız hastaya progesteron da vermemiz gerekiyor. Ama histerektomize olmuş bir hastaysa sadece östrojen vermemiz yeterli. Bu hasta grubunda progesteron verip hastanın progesteronla risklerini yükseltmeye, meme kanseri riski gibi risklerini yükseltmeye hiç gerek yok. Peki bunun istisnai bir durumu var mı? Evet. Histerektomi olan hastada eğer rezidü intraperitoneal endometriozis odakları kaldıysa bu hastaya mutlaka östrojen tedavisiyle birlikte progesteron ekliyoruz. Östrojen replasmanı için kullanabileceğimiz çeşitli preparatlar, ürünler var. Bunlar tablet formunda oral kullanılabilir. Patch, jel, krem veya peser şeklinde olabilir. Her bir preparatın içinde farklı bir östrojen vardır. Östradiol, konjüge östrojen, östriol gibi içerikleri olabilir. Östrojen replasmanı kilo almaya neden olmaz arkadaşlar. Peki özellikle transdermal tercih etmemiz gereken hasta grupları var mı? Evet, trigliseridi yüksekse hastanın, aktif bir safra kesesi hastalığı varsa, hipertansiyonu, tromboemboli riski açısından artmış, e, sıkıntıları varsa, oral tedavi alıp bunda absorpsiyon sorunu yaşadıysa ya da tolere edemediyse, hasta obez ve fazla veya fazla kiloluysa, sigara kullanıyorsa, auralı migreni varsa bunlar da transdermal östrojen kullanmayı tercih etmeliyiz. Aslına bakarsanız ben klinikte, pratikte Eğer hasta uygunsa, hasta, e, kabul ediyorsa her hastaya transdermal, e, paylaş, ba-, başlamayı tercih ediyorum. Çünkü, e, oral kullanmak gereken grup yok ama transdermal tercih etmek gereken gruplar var. Eğer hastayı çok detaylı irdelersek oral, e, tercih ediyorsa bazı hastalarda bu risk faktörü olmayanlar da tabii oral östrojenle tercih edebiliriz. Ama göreceğiniz üzere transdermal biraz daha güvenliymiş gibi görünmekte. Östrojen replasmanından ne fayda bekliyoruz? Hastaya neyin umudunu verebiliriz? Bir defa sıcak basma sıklığını yüzde seksen beş oranında düzelteceğini, şiddetini azaltacağını söyleyebiliriz. Hastanın vajinal kuruluğu varsa öncelikle lokal östriol kullanmak, vajinal östriol kullanmak daha etkin bir tedavi sağlar ve uzun süre kullanılabilir. Ama sistemik kullanılacak östrojenin de faydası olacaktır. Uyku bozukluklarına iyi gelir, yaşam kalitesini artırır ve osteoporozu önlediği için ki-, kırıklardan, kemik kırıklarından da hastayı koruyacaktır. Nasıl bir doz yaklaşımında bulunuyoruz? Arkadaşlar standart doz oral bir miligram gün veya transdermal sıfır nokta sıfır beş miligram gün olarak tercih edebiliriz. Klimara Patch Türkiye'de bulunan tek preparat ismi olduğu için söyleyebiliriz sanıyorum. Klimara Patch'in içinde bu kadar, e, östrojen mevcut. Eğer hasta genç yaşta ooforektomi olduysa da erken menopoz gibi bir durumdaysa o zaman daha yüksek doz oral iki miligram, transdermal sıfır virgül bir miligram gibi kullanmamız daha uygun olacaktır. Klimara Fort Patch'in içinde de bu ölçüde bir transdermal östrojen mevcuttur. Eğer hastaya daha düşük dozda başlayayım, daha az meme hassasiyeti göreyim diye düşünürseniz patchlerin kesilerek yarım doz veya çeyrek doz kullanılması da gayet mümkündür. Mümkün olan en düşük etkin dozda kullanmak, semptomları gideren en düşük dozda devam etmek uygun bir yaklaşım olacaktır. Kemik korumak için oldukça düşük dozlar yeterli aslında. Burada görülen doz sıfır nokta sıfır on dört, yaklaşık çeyrek Klimara'ya eşdeğer diyebiliriz. Patch'i dörde bölüp hasta o şekilde kullanabilir. Bu kadar düşük östrojen kullandığımızda kullanmamız gereken progesteron dozu da azalacaktır. Hastanın kliniğine göre aslında karar veriyoruz. Depresyon şikayetleri daha belirginse, daha ön plandaysa hastanın S S R I ile de gidebiliriz. Ama sıcak basması belirginse o zaman H R T tercih etmek daha uygun. Yarı doz başlanıp hastanın semptomları düzelmiyorsa doz artırımı da uygun bir seçenek olabilir. Her iki şikayetleri de çok fazlaysa aynı anda H R T ve S S R I kullanmak da mümkündür. Hasta cerrahi menopoza girdiyse tabii ki daha yüksek dozları tercih edebiliriz. Uygun doz bulunduktan sonra uzun süre aynı dozda devam edebiliriz. Sonrasında doz azaltma, e, ilerleyen yıllarda düşünülebilir.
Özellikle hasta gruplarına nasıl yaklaşıyoruz? Antiepileptik kullanan bir hastaysa daha yüksek doz östrojen kullanmamız gerekebilir metabolizmasını hızlandıracağından ötürü. Hasta tiroid ilacı kullanıyorsa tiroid ilacının dozunu artırmak gerekebilir. Çünkü e, tiroid bağlayıcı globulin miktarını artıracaktır. Alkol kullanımını sınırlamakta fayda var. Böbrek yetmezliği olan hastalarda dozu azaltıyoruz. Auralı migrende mümkünse düşük doz ve continue rejim kullanmayı tercih ediyoruz. E, çünkü östrojen artış azalışları migren ataklarını tetikleyebilir. Aynı şey aslında epilepside de geçerli. Mümkün olduğunca continue tedaviler e, epileptik nöbetleri de tetiklemeyecektir. Patch kullanımında e, prospektüsünde ayrıntılı şekilde gösteriliyor. Hastalara da aynı şekilde tarif edebilirsiniz. Benim patch'in kullanımı ile ilgili vurgulamak istediğim birkaç şey var. E, patch e, üst üste aynı yere e, yapıştırılmamalı. Haftada bir değiştirdiğimizde yerini değiştirmekte fayda var. Ve memeye e, yakın yapıştırmamakta yine fayda var. Bunlar konusunda hastayı uyarmak lazım. Hasta patch düşerse ne yapacak? Aslında çok sağlam bir e, yapıştırma. Fazlaca hani kurcalanmadığında, çok ıslanmadığında düşmesini beklemiyoruz. Düşerse tekrar yapıştırabilir. Yapışmıyorsa başka e, doz alıp ona geçebilir yedi gününü doldurmak için. Patch'le ya da oral östrojenle gördüğümüz sık yan etkiler neler? Memelerde şişlik, gerginlik olabilir. Hasta bulantı hissedebilir. Ee, Bu şikayetler doz bağımlı. O yüzden düşük dozla gidersek bu şikayetleri görme ihtimalimiz azalacaktır. Oral östrojen migreni tetikleyebilir. Bunun için de düşük doz continue rejim ve transdermal rejimler tercih edelim dedik. Tekrar vurgulayalım. Kloazmaya yatkınlık yapabilir ee, ve idrar inkontinansında ilginç bir şekilde artışa neden olabilir. Evet, hastaya östrojen replasmanı yapmaya karar verdik. Hangi riskler konusunda uyanık olmalıyız? Hangi riskler konusunda hastamızı uyarmalıyız? Oral tedavi verdiğimizde venöz tromboemboli riskini artırmış oluyoruz bir miktar. O yüzden aslına bakarsanız ben genelde hasta isteği özellikle oral olmadığı sürece transdermal başlamayı tercih ediyorum. Özellikle de hastanın obezite, sigara, daha önce V T geçirme öyküsü, immobilite gibi durumları varsa yaşı ilerledikçe bu risk daha da artacaktır. H R T'den vazgeçme ya da transdermal tercih etme e, yatkınlık oluşturabilir bu durumlar. Aslına bakarsanız altmış yaş altı oral östrojen kullanımında venöz tromboemboli riski on binde üç kadar. Bu da normal popülasyondan farklı değil. O yüzden zaten kılavuzların hemen hemen hepsinde altmış yaştan önce menopozun ilk on yılındaysa hastaya östrojen replasmanı yapılmaya başlanması vurgulanıyor. Bundan sonra biraz risklerde artış oluyor. Oral östrojenle kolesistit riskinin arttığı gösterilmiş ancak transdermal ve jel formlarda bununla ilgili henüz bir data yok.
Başka ne riskleri var? Erken başlanan hormon replasman tedavisi, östrojen tedavisi Alzheimer hastalığından koruyucu. O yüzden özellikle, e, cerrahi menopoz ve erken menopozda vakit kaybetmemek çok önemli. Geç başlanan H R T demansa yatkınlık yapıyor diye de yayınlar mevcut. Bunun aslına bakarsanız kon-, koroner arter hastalıklarındaki, e, patofizyolojiyle benzer olduğunu düşünüyorum. Vasküler olaylarla ilgili olduğunu düşünüyorum. O yüzden H R T planlayacağınız hastaya mümkün oldukça menopoza yakın dönemde başlamakta fayda var bu riski almamak açısından. Eğer bir hastanın artmış bir over kanseri riski varsa bu hastanın riski östrojen kullanımı durumunda bir miktar daha artacaktır. Bu yüzden çok tercih etmiyoruz. Sadece östrojen tedavisi meme kanseri riskini artırmıyor görünüyor çalışmalara göre. Kombine tedavilerde ve süre uzadıkça, yani progesteron eklendikten sonra aslında riskin arttığı gösteriliyor. Zaten o yüzden dersin başında da ne vurgulamıştık? Östrojen, e, histerektomi olan hastalarda yalnızca östrojen kullanmayı tercih etmeliyiz. Progesteron eklememeliyiz. Evet, menopozun erken döneminde başlanan sadece östrojen tedavisi koroner arter hastalığı riskini de artırmıyor. Hatta bir miktar azaltıyor olabilir. Tüm bu riskler ve faydalar hastayla tartışmalı, hasta bilgilendirmeli ve bireysel karar verilmeli. Mutlaka mamografi takiplerine özen gösterilmeli. Yıllık olarak hasta takip edilmeli. Mamografi, meme ultrasonu gerekiyorsa meme M R takipleri de muhakkak planlanmalı. Hasta östrojen tedavisi alıyorken D V T geçirirse, meme kanseri olursa, inme tanısı alırsa ya da koroner arter hastalığı geçirirse mutlaka östrojen tedavisini kesmesi gerekir. Peki ne süreyle tedaviye devam edeceğiz? Arkadaşlar tedaviler kişiselleştirmeli. Ee, eskiden beş yıl, on yıl ya da altmış yaşına kadar süreler belirtiyordu kılavuzlar ama bunlar kılavuzlardan kalktı aslında. Hasta istediği sürece östrojen tedavisine devam edebilir. Ee, ama eğer hasta erken menopoza girdiyse doğal menopoz yaşlarına kadar kullanması yönünde mutlaka bilgilendirmek, teşvik etmek daha uygun olacaktır. Ee, ondan sonraki dönem hastayla birlikte karar verilir. Ee, ani kesme ile azaltarak kesme arasında semptomların geri dönmesi açısından hiçbir fark yok. Peki hastalara östrojen verdik, yakasını bırakalım mı? Hayır, tedavi ek öneriler, yaşam kalitesini artırmaya yönelik önerilerde muhakkak bulunmamız lazım. Haftada yüz elli dakika orta düzeyde egzersiz, haftada iki kez direnç egzersizi önerebiliriz. Akdeniz tipi beslenme günün sonunda en ideal, en iyi diyetmiş gibi görünüyor. Bu konuda eğer hastaya ek bir diyetisyen önerisinde bulunmayacaksanız, e, bilgilendirme yapılabilir. Alkol alımı varsa yirmi gramı geçmemesi gerekiyor günde. E, onun için de hastaya özellikle belirtmekte fayda var. E, sadece östrojen replasmanı yaptığımızda hastanın gördüğünüz gibi Her bir kad-, bin kadında beş yılda pulmoner emboli vakası bir buçuk vaka artıyor. Diğer tüm parametrelerde koroner arter hastalığı, invaziv meme kanseri, inme, kolorektal kanser, kalça kırığı ve mortalitede azalmalar izliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru cevap yapamıyoruz. Eğer soracağınız bir şey varsa, e, burada hem kliniğimin, e, kare kodunu hem kendi Instagram kare kodumu paylaşıyorum. Buralardan sorularınızı sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.